Evet, bugünkü sohbetimiz inşallah Sahih Buhari'nin Edebü'l Müfred derslerinin 8.si olacak inşallah. Bir kişinin arkadaşına malının ve evladının çok olması üzerine dua etmesi üzerine olacak inşallah. Hazreti Enes diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına girdim bir gün ve o Efendimizin yanına girdiğim zaman ben vardım, annem vardı ve Ümmü Haram vardı, haleti benim teyzem. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Bana bir yer gösterin namaz kılmak için. Bir kişi dedi ki, hangi tarafta kılmak istersin ya Resulallah? Efendimiz evin bir köşesine geçti, namaz kıldı, sonra dua etti. Bizim ailemize dünya ve ahiretin hayrı olarak. Annem dedi ki, ya Resulallah, senin şu küçük hizmetini gören Enes, ona da dua et. Hazreti Enes diyor, bana dua etti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Dünya ve ahiret üzerine. Duasının sonunda da şöyle söyledi: Allahümme ekfir malehu ve veledehu. Ya Rabbi, onun malını da çoğalt, evladını da çoğalt ve barikle ona bereketli eyle ve ömrünü uzun eyle. Hazreti Enes Subhanallah Efendimizin bu duasına ulaştı. 120 yaşındayken Hazreti Enes vefat etti ve malının ve evlatlarının, torunlarının adetini Hazreti Enes bilmiyordu.
Anne ve babaya karşı yapılacak olan durum. Hazreti Enes'ine diyor ki bir kadın Hazreti Ayşe'ye geldi. Yani annenin babanın evlatlarına olan şefkati. Bir kadın Hazreti Ayşe'ye geldi. Hazreti Ayşe ona 3 tane hurma verdi. Demek ki bu gelen kadın muhtaç biri, yardım istedi. Hazreti Ayşe 3 tane hurma vardı, verdi ona. O kadın her çocuğuna birer hurma verdi. Diğerini de kendisi için tuttu. O çocuklar 2 hurma yediler. Annelerinin eline bakmaya başladılar o bir hurma için. Kadın hurmayı aldı, ikiye böldü. Her bir çocuğa yarısını verdi. Hazreti Ayşe bunu seyrediyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam geldi. Hazreti Ayşe Efendimiz'e bunu haber verdi. Peygamber Efendimiz dedi ki: "Ve ma yu'cubiki min zalike?" Yani bu konuda seni acayip eden şey ne ki? لَقَدْ رَحِمَهَ اللّٰهُ بِرَحْمَتِهَا سَبِيَّيْهَا. Allahu Teala'nın rahmetiyle bu kadın evlatlarına merhamet etti. Evet. İmam Müslim'de gelen bir rivayette ise Hazreti Ayşe bunu söyleyince Efendimiz şöyle dedi: İnna Allah kad evcebe lehal cennete. Allahu Teala o kadına cenneti verdi ve a'taka minen nar, onu cehennemden azat etti. Evet. İslam dini merhamet dinidir, şefkat dinidir, sevgi dinidir. İnsanın evladını öpmesi, ona sarılması üzerine Hazreti Ayşe şöyle diyor. Bir Arabi geldi Peygamber Efendimiz'e.
Efendimiz baktı ki Medine halkı çocuklarını öpüyor, seviyor. Dedi ki etkabilune sibyanakum, çocuklarınızı öpüyor musunuz? Biz çocuklarımızı öpmüyoruz dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Allahu Teala senin kalbinden merhameti çıkarmışsa ben ne yapabilirim buyurdu. Yine Ebu Hureyre'den gelen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'ı öptü. Yanında Ekra İbni Habis Temimi vardı, oturuyordu. Ekra dedi ki benim 10 tane çocuğum var, onlardan bir tanesini dahi öpmedim. Peygamber aleyhissalatü vesselam ona baktı ve şöyle söyledi: merhamet etmeyene merhamet edilmez. Evet. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Anne babanın edebi ve evlatlarına iyi davranması üzerine Numeyr İbn Evs diyor ki ben babamdan duydum. Şöyle diyor: Es-salahu minallah, salihlik Allahu Teala'nın ikramıdır. Vel edebu minel abai, edep ise anne ve babanın üzerinedir. Cabir İbni Semure'den rivayet edilen bir hadiste Efendimiz şöyle buyuruyor: لِأَنْ يُؤَدِّبَ الرَّجُلُ وَلَدَهُ خَيْرُ مِنْ أَنْ يَتَصَدَّقَ بِسَاعٍ. Bir insanın evladını terbiye etmesi bir sa' sadaka vermesinden daha hayırlıdır. Amr İbn Said'den gelen bir rivayette ise مَا نَحَّلَ وَالِدٌ وَلَدَهُ مِنْ نَحْلَةٍ أَفْضَلُ مِنْ اَدَبِ حَسَنٍ. Bir anne ve baba evladına güzel edepten daha iyi bir ikramda bulunmamıştır buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Hakikaten zaten şu andaki toplumumuzun çektiği sıkıntı bir insanın evladının dünyasını düşünmesi, belirli bir makam mevkiye getirmek çaba ve gayreti ama hiç edebine, İslami olarak ahlakına karışmaması toplumumuzdaki gençlerin başıboş olmasına Haram ve yanlış işlerle uğraşmasına maalesef sebep oluyor. Halbuki bir anne ve baba evladına güzel ahlaktan daha iyi bir miras bırakmamıştır Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Numan İbni Beşir'den gelen bir rivayette şöyle buyuruyor. Onun babası onunla birlikte onu alıp Resulullah'ın yanına götürmüş. Ve şöyle dedi. Ya Resulallah, sen şahit ol ki ben Numan'a şu kadar mal bıraktım. Peygamber Efendimiz buyurdu ki bütün evlatlarına buna bıraktığın gibi bıraktın mı? Hayır dedi. Efendimiz dedi git benden başkasını şahit tut. Sonra dedi ki sen sevinmez misin ki bir iyilik yapıldığı zaman bir toplulukta sen de içinde bulunursan sana da eşit olarak verilsin, az verilmesin? Dedi evet dedim evet ya Resulallah, tabi bana da aynısını verilmesini isterim. O zaman Efendimiz buyurdu o zaman sana izin ve destur yoktur. Evet. Nu'man'dan gelen bir rivayette Efendimiz buyurmuş sevvu beyne evladikum fil atiyeti. Evlatlarınıza ikramda eşit davranın. Yani miras taksiminde adaletli davranın. Hayattayken oğlunuza bir ev alıyorsanız kızınıza da bir ev alın. Kema tuhibbuna en yesevvu beynekum fil birri. Nasıl ki iyilikte size eşit davranılmasını seversiniz, evlatlarınıza da o şekilde davranın buyuruyor Efendimiz. Babanın evladına iyilik yapması. Abdullah İbn Ömer şöyle diyor. Allahu Teala niçin Kur'an-ı Kerim'inde bazı insanlara ebrar dedi? لِأَنَّهُمْ بَرُّ الْآبَاءِ وَالْأَبْنَاءِ. Onlar babalarına da iyilik yaptıkları için, evlatlarına da iyilik yaptıkları için Allah Teala onlara ebrarlar ismini verdi. Kema enne li validike aleyke hakkan. Nasıl ki senin anne babanın senin üzerinde hakkı varsa, kezalike li veledike aleyke hakkun, senin evladının senin üzerinde de hakkı vardır. Evet.
Ebi Said'den gelen bir rivayette Efendimiz buyurmuş, merhamet etmeyene merhamet edilmez. Cerir İbni Abdullah'tan gelen bir rivayette Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. La yerhamullâhe men la yerhamun nas. İnsanlara merhamet etmeyene Allahu Teala da merhamet etmez. Rabbim bizleri anne babasına iyilik yapan ve merhametli olan insanlardan eylesin inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.